Gönül coğrafyamdan adını senin silemedim desem inanır mısın? Efsunlu mu yoksa sıcak mı tenin? Bilemedim desem inanır mısın? Neşeyle uyanıp huzurla yatıp, dertmiş, sıkıntıymış cihana satıp, şöyle dolu dolu kahkaha atıp, gülemedim desem inanır mısın? Kaç kez hücum ettim koyuldum yola, sana niyet ettim dedim hayrola. Yorulmuş olsam da vermedim mola, gelemedim desem inanır mısın? Ben yavaş olurum, sen et acele. Gel işte, ölmeden ben de gecele. Kafa tuttum Azrail'e, ecele. Ölemedim desem inanır mısın?